Sırada fındık lahmacunumuz var ama tepsi kadar malzeme var.
Evet, tabii ki. Evet, güzel.
Fındık lahmacun mu?
Fındık lahmacun ufak.
<laughs> Malzeme var. Çok yapacağız yani.
Evet.
Çok yapacağız. Şimdi tuz var.
Un, unumuz var. Tuz var. Maya var. Su var.
Peki şu karışım nedir?
Ee, bu karışım soğan, domates, ince kıyılmış kıyma var.
Karışımı. İnce ama kıyılmış. Kıyma biraz yağlı mı olması gerekiyor hafif?
Yok, biraz normal bu, iyi.
Normal yağlı kıymamız var.
Evet. Bir de pul biberi var.
Bu e, bu pul biber mi?
Renk vermesi için. Evet.
Islatılmış pul biber bu.
Islatmış pul biberi var. Renk vermesi için.
Bayağı acı galiba.
Hayır, yok o kadar değil.
Normal.
Evet.
O zaman hazırlayalım.
Hazırlayalım.
Önce hamurumuzu yapalım. Adı üstünde değil, tadı üstünde hamur. Evet, fındık lahmacun. Bu kadar. Şimdi açıyoruz kenarlardan biraz. Yani kıyma koyulduktan sonra zaten minicik olan hamurumuzun üzerine baskı uyguluyoruz. Pres yapıyoruz.
Evet. Biraz.
Ve hamura karışımımızı yediriyoruz. Yani bu kadar. Bunu böyle yapıp fırına.
Evet.
Lütfü ustamız fındık lahmacunlarımızı açıyor, tepsiye yerleştiriyor, fırına postalıyor.
Evet.
Sonra ben de afiyetle yiyeceğim. Tamam böyle. Lokma lokma, tane tane lahmacun, fındık lahmacun. Bunu bitiriyoruz. Sonra ne hazırlayacaktık? Tarsus kebabı mı?
Tars kebabı sonra hazırlayacaksın.
Sırada Tarsus kebabı var.